Şiirlerle Menkıbeler Abdülkadir Geylani Kuddisesi Ruh Hırsızın Hidayeti Abdülkadir Geylani, küçükken yaşı bir gün, tarlaya çift sürmeye gitmiş idi gündüzün. Öküzün kuyruğundan tutunmuş gider iken, hayvan dile gelerek konuştu ona birden. Dedi, ey Abdülkadir, şunu bil ki şüphesiz, seni bu işler için yaratmadı Rabbimiz. Korktu ve eve geldi. Dedi ki, anneciğim, bana izin verirsen, Bağda'da gideceğim. İlim tahsil etmektir, gitmekte asıl gayem. Ayrıca evliyayı ziyaret ederim hem. Annesi memnun olup dedi ki, Ey evladım! ilim öğrenmen idi benim dahi muradım. Koltuğunun altına dikerek kırk altını, Dedi ki, Doğruluktan ayırma lisanını. Git, yolun açık olsun. Emanet ol Allah'a. Belki de görüşmemiz nasip olmaz bir daha. Abdülkadir böylece annesinden ayrılıp, Bağdat'a yola çıktı bir kervana katılıp. Bir müddet yol gidip de geçince Hemedan'ı, aniden eşkıyalar bastılar bu kervanı. Kervanda mal ve eşya var ise her ne kadar, teker teker sorarak gasp eyleyip aldılar. Abdülkadir'e dahi sordu ki bir eşkıya, Ey çocuk, üzerinde neyin var, mal ve eşya? Dedi, benim sadece kırk altınım var ki hem, onları koltuğumun altına dikti annem. İnanmadı eşkıya onun bu sene. Gitti ve ikincisi geldi onun yerine. O da alay ederek sordu, Ey fakir çocuk, yanında mal ve para neyin var, söyle çabuk. Ona dahi dedi ki, Kırk altınım var yanımda, Onlar da dikilidir koltuğumun altında. İnanmadıysa de O dahi buna yine, Gidince haber verdi bunu reislerine. Reisleri çağırtıp sordu ki, O da tekrar, Ey çocuk, Doğru mudur, Yanında altın mı var? Dedi, Evet efendim, Kırk altınım var ki hem, koltuğumun altına dikmişti tek tek annem. Söylediği o yeri sökerek eşkıyalar, altınları görünce şaşıp dona kaldılar. Reisleri dedi ki, Pekala ey evladım, niçin doğrusunu söyledin anlamadım. Eğer söylemeseydin bulamazdık biz bunu. Niçin sen bile bile söyledin doğrusunu? Dedi ki, Ben anneme söz verdim ki efendim, Her ne olursa olsun yalan söylemeyeyim. Doğrudan sapmamaya söz vermiştim anneme. Değer mi altın için bu ahdimden dönmeme? Reis bunu duyunca başladı ağlamaya dedi eyvah benim de ahdim vardı Allah'a lakin bunca senedir yaparım eşkıyalık şu andan itibaren tövbe ettim ben artık diğer eşkıyalarda bakarak buraya ise dediler bizler dahi vazgeçtik öyleyse halisen tövbe edip o gün bunca eşkıya aldıkları ne kadar var ise mal ve eşya tekrar sahiplerine vererek teker teker o günden itibaren o işi terk ettiler